Merhaba değerli izleyenler. Altınkum Plaja, hastaneye, pazara, merkeze yürüme mesafesinde olan bu tepe konumda önümüz tamamıyla hazine arazisi park 6+1 villa izleyeceğiz. Villamız Altınkum plajına 1 kilometre mesafede olup hastane, cumartesi pazarı ve süpermarketlere de buradan 500 metre yürüme mesafesindedir. Ve şu anda yeni yapılan hastanenin yeni yapılan inşaatının yanına da çok yakınız. Burada yeni sanayi alanı da kuruluyor ve ön tarafımızın hazine olması bu villamızın teras kısmından bakıldığında ön tarafının komple açık olduğu görüyorsunuz ve karşı tarafta Amerikan Kültür Kolejimiz var. Liseler var, devletin liseleri var. Ve tüm ulaşabileceğiniz tüm ihtiyaç alanlarına buradan yürüme mesafesinde ulaşabiliyoruz. Terasından başlamak istedik çünkü etrafı tanıtalım ve ön taraftaki hazine arazisini iyice görebilmeniz açısından. Villamız biraz tadilat istiyor değerli izleyenler. Ona göre fiyatı uygun tutuldu. Bu bölgede 6+1 villa bulmak çok zor. 2+1, 3+1 daire bile bulamıyoruz. Çünkü bölge olarak, konum olarak tam tercih edilen bölgedeyiz. Girdiğimizde hemen burada bir şömineli sistemimiz var. Taştan yapılmış. Yukarıda pergolemiz yapılmış ve burada da bir ufak mutfak bırakılmış. Ve yine buradaki görmüş olduğunuz alanda sizlere kalıyor. Yine şuradan tekrar gösterecek olursak teras için güzel bir alan değerli izleyenler. Mutfağın ve barbekünün de burada olması sizin için kolaylık sağlayacaktır. Girdiğimizde yukarıdaki odalarımız ve banyolarımız mevcut. Burada bir adet odamız var. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatak ve bir ufak gardırop sığabilir. Zaten burada gömme dolabımız var. Çift kişilik yatağı attıktan sonra buradaki gömme dolaptan yararlanabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde görmüş olduğunuz gibi bu da bir odaya yetebilecek büyüklükte bir gardırop. Burada üst kattaki yine bir banyomuz var. Oraya geçmeden önce yine az önce göstermiş olduğum manzaraya hakim bir odamız değerli izleyenler. Buradan yine oturduğunuz yerden, yattığınız yerden karşı tarafa açıklığa bakıyorsunuz. Ve yine buranın da gömme dolabı var. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatak atmanız yeterlidir değerli izleyenler. Yine burası da yetmezse buraya bir gardırop da sığabiliyor. Üst kattaki tuvalet banyomuza bakacak olursak yine oldukça büyük bir WC banyo. Duşakabin alanı görüyorsunuz. Bu tarafta havalandırması mevcut. Üst kat için gerekli ideal büyüklükte ve tavan yüksekliği de gerçekten çok güzel. Burası mini bir kooperatif site değerli izleyenler. Ve hemen yine burada en üst katta da bir tane vestiyerimiz bulunuyor. Oldukça güzel büyük bir dolap, kiler olarak da kullanılabilir.
Aşağı doğru inerken merdivenlerde çok güzel bir penceremiz var. Buradan hem ışık için hem de havalandırması için bırakılmış. Aşağıya indiğimizde bu katta 3 tane odamız var. Bir tane güzel balkonumuz var. Önce balkonlu odadan başlayalım. Burası balkonlu odamız. Buraya tek kişilik ya da çift kişilik yatak atılabilir. Fakat gardırop için pek fazla bir yer yok. Çünkü balkon alanı için kullanılmış burası. Çıktığımızda hemen şuradan gösterelim. Balkon alanımız yine ön taraftaki hazine arazisine bakıyor. Fiyatımız çok uygun. 6+1 villa bu bölgede 3 milyon 750 TL'ye bulmak gerçekten biraz zor. Ve yine üst kattaki odanın aynısı, aynı büyüklükte yine ön tarafa bakıyor. Ve gömme gardırop da burada yine mevcut. Buradaki üçüncü odamız ise bu sefer görmüş olduğunuz gibi demir korkuluklarımız takılı burada. Hemen giriş üstü birinci kattaki odalarımız. Buradaki yine çift kişilik yatak atıldığında karşı tarafa gardırop rahat bir şekilde sığacaktır. Yine bu katımızda da tuvalet banyomuz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burada bir adet yine aynı şekilde banyomuz bulunuyor. Her katta banyolarımız var değerli izleyenler. Bu güzel bir şey. Aşağı kata inerken yine demir korkuluklu penceremizi görüyorsunuz. Ve salon mutfak kısmı. Salon mutfak kısmından da yine balkona doğru açılan güzel bir kapımız var. Dış kapıdan girdiğimizde salon mutfak kısmı bu tarafta değerli izleyenler. İsterseniz ayrı mutfak bile yapabilirsiniz. Kendi tercihinize kalmış. Güzel de büyük bir mutfak alanımız mevcut. Ve yine buradan da bizim güzel bir balkon alanımız var. Bu balkondan da yine açıklığa bakıyoruz. Ve bir kat da aşağıda bizim kullanım alanlarımız var değerli izleyenler. Bir kat da aşağıya indiğimizde görmüş olduğunuz gibi ister kiler depo olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz sinema odası ya da bir yatak odası bile yapabilirsiniz buraya. Görmüş olduğunuz gibi 6. oda, depo, kiler, artık ne demek isterseniz bunları söyleyebiliriz. Didim çok yağmurdan geçti değerli izleyenler. Şu son 2-3 günde, hatta bir hafta içinde o kadar çok yağmur yağdı ki, fakat burada su alma, su basma olayları kesinlikle yok. Hatta toprağın ıslaklığını gösterelim sizlere.
Ve yine buradan bakıldığında ise yine bir tane balkonumuz mevcut. Yine karşı tarafa bakıyor. 6+1 villa bahçeli 3 milyon 750 bin TL. 3 milyon 750 bin TL'den pazarlığı mevcut. En son yine dış kapı girişini de gösterelim. Dış kapıdan da girdiğimizde değerli izleyenler, bizim evimizin önünde ufak bir bahçe alanımız var. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta ufak kullanabileceğiniz bahçe alanımız bulunuyor. Yok ben bahçe olmasını istiyorum diyorsanız yine yan taraftaki gibi siz de burayı bu şekilde büyütebilirsiniz. Ve yine yan taraftaki gibi. Yani bu sıradaki herkes büyütmüş değerli izleyenler. Bir tek bu villa kalmış. Bu da sizin kendi isteğinize göre ister bahçeli, isterse yine bu şekilde kapatarak da veranda, teras olarak kullanabilirsiniz. Burada yürüme yolumuz var. Sağlı sollu villalarımız bulunuyor. Mini bir kooperatif site içerisinde olduğumuzu söyledik. Didim Yeni Mahalle'de Altınkum plajına, hastaneye, pazara, çarşıya çok yakın bir konumda 6+1 manzaralı villa sahibi olmak için siz de aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize şimdiden hayalinizdeki evi sahip olma ümidiyle uğurluyorum. Heraklia Gayrimenkul olarak hep sizlere uygun yerler tanıtıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Masraf olabilir. Bu bölgede gerçekten bu fiyatlara artık dubleks daire fiyatıdır. Sizler ise dubleks daire fiyatına villa sahibi olabilirsiniz. Hepinize iyi günler.